I've been running through the jungle, I've been crying.
Evet hocam, dördüncü hafta dörtte dört oldu.
Evet.
Neler söylemek istersiniz? Yine farklı kazandınız.
Evet, e, öncelikle hani karşı takımın fedakarlığından dolayı da kendisini kendilerini tebrik ediyorum. E, bireysel özveriyle sahaya çıktılar. Biz tabii ciddiyetimizi korum, korumak şartıyla devam edeceğiz yolumuza. E, güzel bir maçtı diyelim. Farklı bir skor. Önümüzdeki maçlara bakmaya devam edeceğiz artık.
Geride kalan hafta devam ediyoruz. Değil mi hocam? Bu hafta bereketli oynayacaksınız önümüzdeki hafta.
Akkonak.
Akkonak.
Akkonak'la oynayacağız.
Akkonak.
Ya biz ciddi çalışmalarımıza devam ediyoruz. Hedefimiz net. Bu hedefe ulaşmak için her şeyi yapacağız. O şekilde de motive olduk. Çocuklar da o şekilde devam ediyor. Elimizden ne geliyorsa yapacağız yani.
I've been running through the jungle, I've been crying.